Selamünaleyküm. Programımıza hoş geldiniz. Risale-i Nur'un bir manada fidanlığı hükmünde olan Lemaat Risalesi'nde sosyal hayata ait ya da kişisel dünyaya ait birçok tespitler var. Üstadın bu manada Eski Said döneminin bir yadigarı hükmündedir. Eski Said'den de Yeni Said'e geçiş aşamasında yazdığı bir eser olduğunu Üstad Külliyat'ı kendisi söylüyor. 1921 yılında Ramazan ayında bu manada Lemaat yazılmış. Bölümlerden bazıları çok kısadır. Onlardan bir tanesini inşallah bugün işleyeceğiz. Başlığı şöyle: Acz ve cez biçarelerin kârıdır. Gel istersen hayatı, çareleri bulunan şeyde acize yapışma. Gel istersen rahatı, çareleri bulunmayan şeyde ceza sarılma diyor. Burası biraz kapalı bir yer. İnşallah burayı hafifçe açmaya çalışalım. Şöyle. Üstad şu dünya hayatında diyor rahat bir hayat geçirmek istersen veya da hayatının diyor hayat adı altında bir mutlu bir hayat olarak olmasını istersen diyor. Bak diyor bu kaideleri diyor gözünün önüne getirir diyor. Bu bölümün bir öncesinde Cebriye ve Mutezile grubunun kader konusundaki meselelerini orada ele alıyor. Burada şunu da öğreniyoruz. Yani Risaleler okunduğunda bir bölümü diğer bölümden kopuk görmek burada yanlıştır. Çünkü Üstad Külliyat'ta şöyle bir kural izliyor, kaideyi takip ediyor. Eğer ki bir bölüm parça parça meselelerden meydana geliyorsa ve bunlar arasında bir bağlantı yoksa Üstad baştan söylüyor, buradaki bölümler arasında diyor bağ arama diye söylüyor. Ve bu birkaç yerde var külliyatta. Mesela diyelim ki bir mektubat kitabında yanlış hatırlamıyorsam 11. mektupta böyle bir not düşmüş. Yine mektubatta 26. mektuptaki bir kısımda bu notu düşüyor. Bu ilgili bölümler arasında diyor bağlantı kurmayabilirsin, bağlantı arama diyor. Ama üstadın bunu kullanmadığı yerlerde bölümler arasında bağ var demektir. O bağları görerek tabiri caizse nazm-ı mani dediğimiz o manaların bütünlüğünü yakalayarak külliyatı okumak çok daha lezzetli, çok daha insan zihni açıcı bir özelliği var. İşte aslında burada da aynı mevzu var. Öyle okumak gerekir. İşte Cebir ve İtizal'deki yani Mutezile ile Cebriye grubunun ana sıkıntısı şuydu diyor söylüyor Üstad. Onlar diyor bir fikir ortaya attılar. Fakat fikirleri diyor onların zamanın diyor belli bir kısmına diyor mahsus olan bir fikirdir. Onlar diyor zamanın tamamına yaymakla diyor hata yapıyorlar. Mesela İnsan bu manada iradesi rüzgar önündeki yaprak gibidir demiş ve etkisizdir demiş Cebriye grubu. İnsan iradesi etkisizdir. Nerede etkisizdir? Artık geçmiş zamanı değiştirme noktasında insan iradesi etkisizdir. Kader hükmünü vermiştir. Geçmiş zaman artık kaderdir. Mesele bitmiştir. Gelecek zamana bu fikri yaymak demek bu sefer insanın iradesini iptal etmek anlamına gelir. O zaman olmayan bir iradeden dolayı insan cennetten de mükafatı hak edemez. Aynı zamanda olmayan iradeden dolayı da cehenneme de bu manada giremez. Fakat Cebriye'nin iddiası aslında bunu savunmuş oluyor. Tam tersine Mutezile'nin iddiası da şu: insan iradesi etkindir. Nerede etkindir? Gelecek zamandaki tercihler insan iradesi etkindir. Bu etkinliği kalkıp geçmişi almak demek bu sefer de diğer bir noktayı sağlıyor. İnsan yırtınsa da geçmiş zamanı değiştiremez. Bütün insanlar şu an miting yapsalar, biz geçmişi değiştireceğiz deseler, geçmiş zaman değiştiremezler. Geçmiş zaman gidip geçmiş ve bitmiş bir mekandır. Hükmü verilmiştir. Artık kaderdir. Ama gelecek zaman daha yani kaza haline gelmiş bir kaderdir geçmiş zaman. Gelecek zaman ise daha tercihlerin yapılacağı bu manada bir dönem ifade ettiği için insan iradesini orada kullanabilir, etkin olabilir. Burada ehli sünnetin verdiği çizgi şu, işte doğru çizgi. Mutezile'nin görüşü gelecek zamana hastır, orayla ilgilidir ve orada kullanılan zaman doğrudur. Cebriye'nin görüşü geçmiş zamana aittir. O sınırlar dahilinde doğrudur. Bu kaideyi alırsak işte burada şunu öğreniriz. Alttaki bölümle bağını kurarız. İnsanın geçmişe ve geleceğe dönük boyutlarda insan iradesinin etkinliği ve etkisizliği vardır. İşte bu bağlantıyı kurarak ilgili bölümü şimdi okuyalım. Acz diyor, insanın acizliği, çaresizliğidir. Cez ise ağlayıp sızlamak demek. Bir ayette de geçer. Haligal insanu helu'a izâ messehu şerru cezu'a diyor ve izâ messehu hayru menu'a diyor. İnsan diyor çok açgözlü olarak diyor yaratılmıştır. Ve diyor onu diyor bir şer diyor temas ettiğinde diyor hemen diyor ağlayıp sızlamaya başlar diyor. Ve diyor böyle ciddi ciddi derecede ağlayıp sızlamaya başlar diye ifade ediyor. Burada tabi bahsettiği şerrin dokunması mal mülkünü kaybetmesi veyahut da malına bir zarar gelmesi anlamında kullanılmış. Ve izâ messelul hayru menu'a diyor. Ne zaman diyor ona diyor bir hayır diyor temas ederse, yani bir mal gelirse hemen diyor bu malda cimri kesilir diyor. Kimse de vermemek için diyor. O malı diyor öylesine tutar diyor, sahiplenir diye de ifade etmiş.
Burada acz ve cez diyor, çaresizlerin diyor, biçarelerin kârıdır. Kâr iş demek Farsçada. Yani diyor, acizlik sergilemek ve sürekli bu manada ve çaresizliği bu manada ağlayıp sızlamak diyor. Çaresiz insanların diyor sergiledikleri bir yol, bir meslektir diye söylüyor. Fakat bu diyor, bu iki yön diyor, insanın diyor hayatını katleden ve aynı zamanda insanın diyor rahatını uçuran iki aslında bela hükmüne gelebiliyorlar. İşte bu noktada Üstad diyor ki, gel istersen hayatı. Yani diyor, şu hayatının diyor hakiki bir hayat gibi olmasını istersen diyor. Yani gerçekten yaşamak istiyorsan şu dünyada diyor, çareleri bulunan diyor şeyde acize yapışma. Yani hastasın, tedavisi mümkün. Neden gitmiyorsun diyor Üstad. Neden diyor katlediyorsun? Veyahut diyor cahilliğin var fakat ilim öğrenebileceğin bir yer var, mekan var. Neden diyor çaresi olan bir şeyi diyor yapmayıp diyor hayatını diyor katlediyorsun diyor aslında diyor, intihar hükmüne geçiyor diyor. Yine aynı şekilde ahiret noktasında, maneviyat noktasında her türlü noktadan bakıldığında yani insanın bu manada iradesini kullanarak o çaresizliği giderebileceği veyahut da bu manada çaresi olan bir mevzuda bir problemin varken diyor, neden diyor sen burada iradeni kullanmayarak diyor, orada diyor acizliği diyor bu manada bir çıkış yolu gibi görmeye çalışıyorsun. İşte bu tarz insanlar var maalesef sosyal hayatta. Kendini tabiri caizse beceriksizlik moduna sokuyor. Oysa elinden çok şey gelebilecek bir insan aslında bu kişi. Tembelliğinden olabilir. Bazen hayal kırıklığı yaşamak istemediği için olabiliyor. Veyahut da başka gerekçelerden dolayı sağlık problemleri olabilir. Bu ki bazı insanlar bu çerçevede bir aslında hakiki bir miskinlik değil, sahte bir miskinliğe kendilerini bir mecbur gibi algılıyorlar ve o noktada yürümeye çalışıyorlar. Fakat bu tarz insanlar dıştan bakıldığında o modu taşımadıklarından dolayı diğer insanlar nazarında da böyle nahoş bir hali sergiliyorlar. Sevilmeyecek bir hali. Aslında kendi kendilerini tabiri caizse toplum içinde rezil ve zelil ediyorlar. İşte Üstad diyor ki bu zilletten ve rezaletten kurtulmak istiyorsan diyor, çareleri bulunan şeyde acize yapışma diyor. Acz bir çare, aslında acz bir yol değil bu çerçevede bakıldığında. Acizler bu manada kendini acındırmaya çalışırlar. Oysa sen diyor çareleri olan bir halde diyor acize yapışmakla diyor aslında kendine diyor hak etmediğin bir merhameti ve şefkati çekmeye çalışıyorsun ve diğer insanların fıtratı bunu reddeder diyor. O yüzden diyor gel istersen hayatı, çareleri bulunan şeyde acize yapışma.
Bu gelecek zamana dair bir hadise olarak da bunu okuyabiliyoruz. Ama insan geçmiş zamana yönelik bakıldığında orada çare yok. Orada insan acizdir. O noktada acize yapışabilirsin. Şunu diyebilirsin. Ne yapalım kadermiş dersin. Değiştirme imkanımız yok. Ama gelecek zaman daha şu an kader değil. Şu anki tercihlerimiz de bizim gelecek zamanımız kader haline, kaza haline gelecek. O yüzden diyor, gelecek zamanı da bu manada ne yapayım kaderimde var diyerek böyle Cebriye grubu gibi bir hale kendini sokma diyor. Oysa insana verilen irade aslında geçmişin kirli olabilir. Amenna ve saddakna. Birçok insan geçmişte kirlenmiş. Fakat geleceğinde kirli olacağını anlamına gelmiyor bu. O zaman geçmişinin siyah defterini kapat. Gelecek zamanının o parlak defterini aç. Yepyeni sayfalarda yepyeni bu manada işler meydana getir. Burada diyor çaresizliği bir yol, çaresiz değilsin. Acizliğe yapışarak burada ilerlemeye çalışma diye özellikle vurgulamış. Gel istersen rahatı diyor. Yani diyor evet hayatta da bir aynı zamanda insan arada bir rahat boyutu var. Bu da önemli bir nokta. Sıkıntılardan kurtulmak istiyorsan diyor. Çünkü rahatsızlık sıkıntılarla meydana gelir. Ve rahat bir uykuda uyumak istiyorsan diyor. O zaman diyor ne yapacaksın? Çareleri bulunmayan şeyde diyor ceza sarılma. Yani çaresi yoksa diyor neden ağlayıp sızlıyorsun? Gitmiş artık yani. Gitmiş şey geri gelmeyeceğine göre çare yokken neden burada ağlayıp sızlıyorsun diyor. Diyelim ki kişinin evladı vefat etmiştir. Acı bir hadisedir. Amenna ve saddakna. Annesi vefat etmiştir. Bu da acı bir hadisedir. Eşi vefat etmiştir. Acı bir hadise. İşte bu boyutlara bakıldığında malı mülkü gitmiştir. Afet meydana gelmiş. Bunlar acı hadiseler. Bunlarda çare var mı? Çare yok. Ne yapmak lazım? İşte o çaresizliğin içine gömülmek doğru bir hal değil. Doğru hal nedir? Yüzünü geçmişten değil, çevirmek, geleceğe doğru döndürmektir. Vefat etmiştir oğlun, küçüktür, dersin ki cennetin kuşu oldu ve beni bekliyor ve ben onunla kavuşacağım ki milyonlarca insan bu şekilde vefat etmiş evlatlarına kavuştular mı? Kavuştular. Mezarlıklara gidip gördüğümüzde bunu rahatça görebiliyoruz. Küçük küçük mezarlar var. Osmanlı döneminde de var bu tarz mezarlar. Cumhuriyet döneminde de bu mezarlar olmuş. Bu gösteriyor ki aslında işte yavrularımız küçükken vefat etmişler. Yanında da annesi de sonradan vefat etmiş, sonradan babası da vefat etmiş, kardeşleri de vefat etmiş. Bu şunu gösteriyor. Dünya hayatı gelip geçici bir hayattır.
Bu manada ölümlere takılıp kalmamak, dünya hayatındaki vazifesini hakkıyla yapmak ve bu ölümleri de şöyle bir anahtar olarak kullanmaktır. Ben evladımın fani olduğu, işte eşimin, anamın, babamın fani olduğunu burada bizzat hakkal yakin yaşadım. Buna rağmen artık ben bu dünyaya nasıl tamah edebilirim? Nasıl bu dünyaya, dünyevi hadiseleri, dünyevi lezzetleri kalbime put yaparak yerleştiririm diyerek olaydan böyle ders alarak ahirete yönelmek için bir anahtar yapmak varken kalkıp da o üzücü hadiseleri unutmak için kendini dünyaya bağlayacak günahlara yönelmek bu manada aslında tam bir gaflet halidir. Tam bir aslında şuursuzluğu gösterir. Anahtar yapılacak şey tabiri caizse vurulmuş kilidin üzerine bir kilit daha vurmaya yol açabiliyor. İşte bu aslında burada bahsedilen üzere tam manasıyla çaresi bulunmayan bir şeyde acize, bu manada ağlayıp sızlamaya sarılma anlamına geliyor. Oysa bu tarz hadiselerdeki üzüntüler aslında insana muazzam sevap getiriyor. Aynı zamanda kalbini temizliyor. İnsanın aynı zamanda dünyadan bu manada soğumasına yol açıyor ve hakikati görmesinde bir göz haline geliyor. Ve şunu Efendimiz bu noktada hatırlamış. Üzüntülü bir hadise yaşadığınızda diyor, benim diyor vefatımı hatırlayın diyor. Benim vefatım diyor ondan daha da üzücü bir hadisedir diye Efendimiz bunu söyleyerek aslında şu noktayı söylüyor. Evladından, eşinden, dostundan diyor bu manada diyor, mahrum kalman diyor, dünya hayatı açısından diyor bir kayıptır. Ama ve lakin diyor, benim ölümümse diyor, seni diyor ahiret hayatından diyor mahrumiyetini dahi vesile olabilecek derecede şiddetli bir hadisedir diyor. O kadar diyor aslında diyor, büyük bir hadisedir, acıdır diye söylüyor. Bunu diyor düşünürseniz diyor, sizin diyor ahiretiniz için diyor endişe eden, ağlayan, sızlayan diyor bir peygamberin diyor manda ümmetisiniz diye söylüyor. O yüzden diyor sizin dünyanız için diyor aile efradınız mağdur endişe duyar diyor. Asıl iş diyor ebedi hayatınız için endişedir diyor. Ve ben diyor sizin ebedi hayatınız için endişe etmiş bir kişiyim diyor. Benim vefatımı diyor düşünürseniz diyor çok daha diyor aslında diyor üzücü bir olaydır diye söylüyor Efendimiz. Burada aslında Efendimiz vefatını hatırlamanın diğer bir yönü de şu. Efendimiz hatırladığımızda şunu iç dünyamız bize telkin edecek. O öldü ama ölümsüz bir insandı aslında. Kalben, ruhen, sayısız yönlere diridir. İşte benim sevdiğim bu kişi de aslında onun bulunduğu gittiği aleme gidiyor. Ve ben aslında onları onun bu manada şefaatine havale etmekle aslında ferahlarım. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gittiği bir aleme giden bir aile efradımın aslında gidişi bir üzüntü değil aslında. Çok üzülmemek gerekir. Sonuçta yok olup gitmiyorlar. Onun gittiği baki aleme gidiyorlar diyerek de olaydan ders alınabilir.
İşte bu nokta bakıldığında geçmiş zaman değiştirmesi mümkün olmayan bir alemdir. Orada onun bir çaresi yok. Artık geçip gitmiş. İşlenmiş sayısız günah olabilir. Eyvallah. Çare nedir burada? Burada tevbe istiğfar etmek ve geçmişin kirlerine kurtulmaktır. Artık geçmiş zamanı gidip oradaki günahları engellemeye çalışmak gibi bir hadise mümkün değil. O yüzden de işte ben o günahları nasıl işledim şeklinde kendini yıpratacak şekilde geçmişte boğulmak ve orada kendini hasta etmek yanlış bir hadise. Fakat geçmişi düşünerek o hatalardan dolayı Rabbine karşı bir utanç içinde olmak, onlardan dolayı tevbe istiğfar etmek ve bundan sonraki hayatını günahlardan uzak şekilde yaşamak, takvada daha ileri mertebeleri elde ederek yaşamaya çalışmak bu çerçevede geçmişle yüzleşmedeki en doğru yöntemdir. Evet, bir şeyle, bir problemle yüzleşmek doğrudur. Fakat problemde boğulup kalacaksak yanlış bir yöntemdir. İşte geçmişi değiştirmek mümkün değil ama gelecek zamanın şekillenmesi bizim dualarımıza, tevekkülümüze, tevbe istiğfarlarımıza göre olduğundan dolayı bu çerçevede geçmiş zaman, gelecek zamana bakmak noktasında geçmişin o karanlıklarını bir göz bebeği yaparak hakikati görme, kendini kınama, kendi nefsine itimat etmeme şeklinde bir göz bebeği yapmak şeklinde bir imkan haline gelebiliyor. Fakat yine aynı noktada bir noktada şuna bakmak lazım diyor Üstad. Bu işin çaresi var mı yok mu? Yani burada alacağımız ana ders. Çaresi varsa sen bu noktada aciz değilsin diyor. Çünkü bir konuda iş yapabilmek için, gelişebilmek için önce o sahada bir ilim sahibi olmak lazım. İnsan o sahada ilim sahibi olabiliyorsa, ki oluyor genelde çoğu sahada, ki bazı sahalarda kişinin yeteneği de var. Bazen insanlar yeteneklerini de bilmiyorlar. Bir sahaya yöneldiklerinde, yeteneklerini fark ettiklerinde muazzam yol alıyorlar. Sonrasında zaten o sahada iş yapacak halde geliyor. İşte bu noktada aslında çaresizliğin ilk anahtarı bu manada bilgidir. Bilgi insana zaten bu manada bir özgüven veriyor. Ama bilginin de işe yaramadığı alemler var. Geçmişi değiştirmek gibi. O noktada dikkat etmek lazım. İşte çaresi varsa diyor, acizliğe yapışmak idir üstad. Hayatın hayata dönüşsün. Ama diyor çaresi yoksa diyor, ağlayıp sızlamaya yapışma diyor. Senin o ağlamaların ve sızlamaların o zamanları geri getirmeyecek diyor. O olmuş bitmiş hadiseleri değiştirmeyecek. Fakat bundan sonrası için diyor, ders alma noktasına bir bakılabilir diye ifade etmiş. Evet, Cenab-ı Hak cümlemizi Çaresi olan mevzularda acizliğe yapışmayan, bu manada gayretli olan kullardan eylesin. Ama çaresi bulunmayan şeylerde ağlayıp sızlama gibi bir duruma düşüp de kendini rezil ve zelil edenlerden kılmasın. O noktada aklı başında bir kişi gibi ağlayıp sızlamanın bir manda bir manası yok. Olmuş bitmiştir. Adı üstüne geçmiş gitmiştir. Benim bundan sonra yapacağım şey yönümü gelecek zamana çevirmektir. Çünkü gelecek zamanın nasıl geleceği şu an benim dualarımla, tevekkülümle, tövbe ve istiğfarımla belirlendiğinden dolayı gelecek zamanda çaresi var olduğu sürece o zaman ben yönümü bu noktaya çevireyim ki hem dünyayı rahat bir şekilde yaşayayım hem de hayatım hakiki bir hayat olsun. Evet, Üstadın dediği gibi hayatın zevkini ve lezzetini isterseniz diyor, hayatınızı iman ile diyor hayatlandırınız. Feraizi dini diyor yapmakla diyor süslendiriniz ve günahlardan kaçınmakla diyor onu diyor muhafaza ediniz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.